Tarihhane kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizlerle beraber bugün Türkiye Tarihi ünitesinden soru çözümü yapacağız. Sorular üzerinden kısa kısa bilgiler vereceğim. Ö S Y M çıkmış soruları tarayıp bu soru çözümlerini sizlere hazırlıyorum. Ö S Y M ne sormuş, bize ne sorabilir? Hepsini tek tek ele alacağız. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız başlıyoruz. Soruları önce kendiniz çözün, daha sonra benim çözümümü izleyin. Yukarıdaki savaşlardan hangileri iki Türk İslam Devleti arasında yapılmıştır diyor. Bak hocam, bu tür soruları sorular üzerinden konu tekrarı yapın diye sordum. O yüzden lütfen son soruya kadar hepsini tek tek iyi dinleyin. Hangi savaşlar iki Türk devleti arasında yaşanmıştır diyor. Bakıyoruz, Dandanakan Savaşı kimle kim arasında olmuştu? Gazneliler ile Büyük Selçuklular arasında olmuştu değil mi? Yassıçemen Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında olmuştu. bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar arasında yaşanmıştı. Şimdi bize ne demiş? İki Türk İslam Devleti arasında diyor. Hocam birinci öncül doğru, ikinci öncül doğru, fakat Moğol bir Türk İslam Devleti değildir. Cevabımız ne olacaktı? bir ve iki, yani Ceyhan. iki. Yukarıda bazı özellikleri verilen Türk Beyliği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, bakıyoruz. Adana ve çevresinde Memlüklere bağlı olarak kurulmuştur. Evet, bakın Adana ve çevresi kurulmuştur diyor. Buradan bir yakaladık. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında Osmanlı ile beraber hareket etmiştir. Tamam. Gönüllü olarak Osmanlı'ya katılan son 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 beyliktir diyor. Evet. Bu hangi beyliktir hocam? Evet. Bak şimdi. Ramazanoğulları Adana ve çevresinde kurulmuştu. Hatırlarsanız yine Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında Yavuz Sultan Selim'e destek vermişti değil mi? Yine Osmanlı'ya gönüllü olarak katılan son beylikti. Sorumuzun doğru cevabı Adana. Yine biz diğer şıkları bir otopsi yapalım. Candaroğulları Kastamonu ve çevresinde kurulmuştur. Eratna Beyliği Sivas ve çevresinde kurulmuştur. Menteşeoğulları Muğla ve çevresinde kurulmuştur. O halde sorumuzun doğru cevabı Ramazanoğulları olacaktı. üç. Aşağıda verilenlerden hangisi Haçlı seferleri sırasında Anadolu'da veya çevresinde kurulan Haçlı gayrimüslim devletlerden biri değildir diyor. Evet.
Haçlar Anadolu'ya geldiklerinde biz birinci Haçlı Seferi'ni kaybettik ve diğer seferleri kazandık. O halde dikkat, İznik Rum İmparatorluğu, Trabzon Rum İmparatorluğu kuruldu mu? Kuruldu kardeşim. Nasıl oldu bu olay? Dördüncü Haçlı Seferi yaşanıyor bakın. Dördüncü Haçlı Seferi bize karşı değil. Bunlar rotayı çevirdiler İstanbul'a, yani Konstantinopolis'e saldırdılar. Bizans'a saldırdılar. Bu dördüncü Haçlı Seferi arkadaşlar. Unutmayın aman diyeyim. Dördüncü Haçlı Seferi bize karşı yaşanmadı. Bizans'a saldırdılar ve böylece Bizans'tan kaçan idareciler ne yaptılar? İznik'e ve Trabzon'a gittiler. İznik'te İznik Rum İmparatorluğu'nu, Trabzon'da Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kurdular. Dikkat! Peki Bizans ne oldu? Yıkıldı. Bizans yıkıldıktan sonra orada bir Latin Krallığı kuruldu arkadaşlarım. Unutmayın. Yine Kudüs Krallığı kuruldu. Urfa Kontluğu kuruldu. Değil mi? Antakya Krallığı kuruldu. Bakın bunların hepsi Haçlı Seferleri sonucunda yaşanmış olaylardır. Fakat İskender İmparatorluğu Haçlı Seferleriyle herhangi bir bağlantısı yoktur değerli arkadaşlarım. Sorumuzun doğru cevabı İskender İmparatorluğu olacaktı. dört. Anadolu'da sosyal ve ekonomik nedenlerle Türkiye Selçuklu döneminde çıkan isyan aşağıdaki hangisidir diyor. Evet. Anadolu'da sosyal ve ekonomik nedenlerle çıkan isyan diyor. Bakıyoruz. Baba İshak isyanı, diğer ismiyle nedir hocam bu? Baba İler isyanı diye geçer. Unutma, Anadolu Selçuklu Devleti zamanında çıkmış bir isyandır. Sorumuzun doğru cevabı Adana olacaktı. Biz yine diğer şıkları bir otopsi yapalım. Baba Zünnun isyanı Kanuni Sultan Süleyman döneminde çıkmış bir isyandır arkadaşlarım. Bozoklu Celal isyanı, Celali isyanlarının temelini atan kişidir. Yavuz Sultan Selim döneminde çıkmış bir isyandır. Haşhaşiler isyanı, diğer ismiyle Batınilik isyanı. Bakın bunlar önemli bizim için. Batınilik isyanının diğer ismi Haşhaşilerdir. Haşhaşiler ne zaman ortaya çıkmıştır? Tabii ki Büyük Selçuk Devleti zamanında çıkmıştır. Hatta Vezir Nizam Mülkü ve Melikşah'ı öldürmek için birçok suikastlar kurdular. Büyük Selçuklu'nun yıkılmasında en büyük faktörlerden birisi de Batınlık tarikatıdır, unutmayın. Buçuktepe isyanı Osmanlı Devleti zamanında ilk Yeniçeri isyanıdır arkadaşlar. Sorular üzerinden tekrar yapıyoruz. Lütfen son soruya kadar beni iyi dinleyin ve emeğime karşılık videoyu beğenip kanalıma abone olursan beni çok mutlu etmiş olursun. O halde sorumuzun doğru cevabı Baba İshak isyanı, yani Baba İler isyanı olacaktı.
beş. Anadolu'yu ele geçirmek için Bizans İmparatorluğu ile yapılan savaşlar aşağıdaki hangi seçenekte sırasıyla doğru eşleştirilmiştir diyor. Evet. Bizans İmparatorluğu ile yapılan savaşları soruyor hocam. Dikkat et. Malazgirt Savaşı, bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı Bizans'ta yaşandı. Evet. Katvan Savaşı Karahitaylarla yapılmıştır. Bizans'la değil. O yüzden A şıkkı gitti kardeşim. Bizden Bizans'ta yapılan savaşlar istiyor. Dikkat et. Katvan Savaşı Karahitaylarla yapılmıştı. Gitti. bin kırk sekiz Pasinler Savaşı Bizans'ta yapılmıştır. Dandanakan Savaşı Gaznelilerle yapılmıştır hocam. Hatırlarsanız Büyük Selçuklu ile Gazneliler arasında Dandanakan Savaşı yaşandı. Dandanakan Savaşı ile Gazneliler yıkılma sürecine girerken Büyük Selçuklu Devleti resmen kurulmuştu. C şıkkı da gitti. bin kırk sekiz Pasinler Savaşı Bizans'ta yapıldı. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı Bizans'ta yapıldı. Katvan Savaşı Karahitaylarla gitti. bin kırk sekiz Pasinler Savaşı evet. bin yetmiş bir Malazgirt evet. bin yüz yetmiş altı Miryokefalon Savaşı Anadolu Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yaşanmıştır. Hatta bu savaş hangi hükümdar zamanında yaşandı kardeşim? İkinci Kılıç Arslan döneminde yaşanmıştır arkadaşlar. Hatta Miryokefalon Savaşı ile Bizans Türkleri Anadolu'dan atamayacağını anlıyor ve böylece Miryokefalon Savaşı'nın diğer adı Yurt Tutan Savaşı olarak geçer. Sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktı. Altı. Aşağıdaki Türk İslam devlet ya da beyliklerinden hangisinin Haçlılarla herhangi bir mücadelesi olmamıştır diyor. Bak şimdi. Türkiye Selçuklu Devleti Haçlılarla savaştı mı? Savaştı tabii ya. Birinci Kılıç Arslan, Sultan Mesud, ikinci Kılıç Arslan, bunların hepsi Haçlılara karşı mücadele ettiler. Değil mi? Hatırlayın. A şıkkı doğru. Harzemşahlar. Bir dursun hocam, bir dursun. Büyük Selçuklu Devleti Haçlara karşı mücadele etmedi mi? Etti kardeşim. Danişmentler Haçlara karşı mücadele etti. Hatta D Smaç ilk beyliklerdi. İlk beylikler içerisinde en güçlü olanı hangisiydi? Danişmentlerdi. Değil mi? Bu Danişmentler yine Haçlara karşı mücadele etmiştir. Selahaddin Eyyubi'nin kurmuş olduğu Eyyubi Devleti Haçlara karşı mücadele etti. Hatta Selahaddin Eyyubi dedi ki, yazıklar olsun, bize yazıklar olsun. Kudüs bugün Haçların elinde. Bize yazıklar olsun. Biz nasıl Müslümanız? Kudüs kan ağlıyor diyerek ne yaptı? Ordusunu alıp Haçların üzerine yürüdü ve Hıttin Savaşı'nı yaparak Kudüs'ü Haçlardan geri aldı. Ve böylece Haçlılar kuduruyor. Nasıl olur lan, nasıl olur? Biz Kudüs'ü nasıl geri kaptırıyoruz diyerekten üçüncü Haçlı Seferi'nin çıkmasına sebep oldu. O yüzden dikkat et hocam. Türkiye Selçuklu Devleti, Büyük Selçuklu Devleti, Danişmentliler, Eyyubi Devleti bunların hepsi Haçlara karşı mücadele etmiştir. Fakat Harzemşahlar Haçlarla herhangi bir mücadelesi olmamıştır. Sorumuzun doğru cevabı Bursa olacaktı. yedi. Türkiye Selçuklular üzerinde araştırma yapmak isteyen bilim insanlarının aşağıda verilen şehirlerden hangisinde Türkiye Selçuklular dönemine ait yeterli bir veriye ulaşması söz konusu olamaz diyor. Bak hocam, Allah aşkına bir bak şuraya bir bak. Diyor ki hangi illerde Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait bir eser göremezsin diyor. Bak Konya. E Konya zaten hem benim memleketim hem de Türkiye Selçuklu Devleti'nin başkenti, doğru mu? Asıl eseri orada görürsün. Sivas. Türkiye Selçuklu Devleti'nin en gelişmiş ticaret yollarından birisi de Sivas'taydı. Hatırlayın, Kayseri, Sivas değil mi? Tokat. Doğru. Antalya. Hatırlarsanız aşkın kenti Antalya'yı kim ele geçirmişti? Birinci Gıyasettin Keyhüsrev Antalya'yı aldı değil mi? Alanya'yı aldı. Hatırlayın. Yine Selçuklular buralara hakim oldu. Buralarda Selçuklu eserlerini görebilirsin. Fakat Bursa'da Türkiye Selçuklu'ya ait bir eser göremezsin. Niçin? Çünkü Bursa Osmanlı Devleti zamanında Orhan Bey döneminde, yazamadım, Orhan Bey döneminde ele geçirilmiştir. Yani hocam Türk İslam eseri görüyorsan bil ki o Osmanlı Devleti'ne ait eserdir. Dikkat et. Sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktı. sekiz. on üçüncü yüzyılda Türkiye Selçuklu Devleti'nin son dönemlerinde Anadolu'da insanları engin hoşgörü anlayışı ile etkilemiştir. Arapça ve Farsçanın revaçta olduğu bu dönemde arı bir Türkçe ile yazmıştır. Bahsi geçen Türk büyüğü ve tasavvufçu aşağıdakilerden hangisidir diyor hocam, Allah aşkına bir bak şuraya. on üçüncü yüzyılda yaşamış. Bu bizim için bir anahtar kelime, bu bir. İkincisi, insanları hoşgörü anlayışıyla etkilemiş diyor. Üçüncüsü, Arapça ve Farsçanın revaçta olduğu, zirve yaptığı, nirvana'ya ulaştığı dönemde bu ilim insanı Türkçeyi kullanmış. Hocam Türkçeyi ön plana almış. Ya bir diğer anahtar kelimemiz ise bu kişi bir tasavvufçuymuş. Evet, bakıyoruz Hacı Bektaş Veli. Hocam Hacı Bektaş Veli eserlerini Arapça ele almıştır, gitti. Muhyiddin Arabi, İbnül Arabi, Endülüs Emevi Devleti'nde yaşamıştır arkadaşlar. İspanya'da hatırlarsanız eserlerini Arapça yazmıştır, gitti.
Hacı Bayram Veli on üçüncü yüzyılda değil on beşinci yüzyılda yaşamıştır hocam. Gitti. Hazreti Mevlana on üçüncü yüzyılda yaşamıştır. Evet, fakat eserlerini Farsça kaleme almıştır. Gitti. Yunus Emre on üçüncü yüzyılda yaşamıştır. Hoşgörü anlayışıyla, insanları kucaklayan sevgi diliyle ve arı bir Türkçe, temiz bir, duru bir Türkçe ile yazmıştır arkadaşlar. Gezdim Halep ile Şam'ı, eyledim ilmi talep. Meğer ilim bir hiç imiş, illa edep, illa edep. Ben gelmedim dava için, benim işim sevda için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim diyor. İlim ilim ilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır hocam Allah aşkına. Ne güzel sözler değil mi? Bu Yunus Emre'ye aittir. Allah rahmet eylesin. Sorumuzun doğru cevabı Deniz olacaktı. dokuz. Avrupalıların Haçlı Seferi sırasında aşağıdaki bilim insanlarından hangilerinin eserlerini Avrupa dillerine çevirmeleri Avrupa'nın skolastik kültüründen kurtulmalarına katkı sağlamıştır diyor. Bak şimdi. Diyor ki bize Avrupa'yı etkileyen o bilim insanları hangileridir diyor hocam, hangileri? Bakıyoruz. Farabi. Evet. Farabi ne olarak geçiyordu hatırlarsanız? Muallim-i Sani olarak geçmiyor mu hocam? Muallim-i Sani yani ikinci öğretmen. Dünyadaki ikinci öğretmen Farabi kabul ediliyor. Peki hocam birinci öğretmen kim? Aristo. O halde dikkat. Muallim-i Sani olarak geçen bilim insanı Farabi'dir. İbn Sina. İbn Sina'nın yazmış olduğu eserler var biliyorsunuz, birçok alanda eser var. Özellikle tıp alanında çok gelişmiştir. Hatta İbn Sina'nın yazmış olduğu tıp eserleri Avrupa'daki üniversitelerde ders kitabı olarak okutulmuş bakın. Ne kadar güzel ya. İbn Sina'nın yazmış olduğu eserler Avrupa'daki üniversitelerde ders kitabı olarak okutulmuş hocam. Ders kitabı. Ya Avrupa'yı resmen aydınlatmışlar. Ve böylece Avrupa'nın o karanlık çağı skolastik düşüncesi ortadan kalkmış değil mi? Cevabımız Adana olacaktı. on. Konya'nın altın çağı yaşamasında aşağıdaki bilgin, mutasavvıf ve filozoflardan hangisinin katkısı olmamıştır diyor. Evet. Hangi bilim insanın Konya'ya katkısı olmamıştır? Bakıyoruz. Bahaettin Veled yine Anadolu Selçuklu Devleti zamanında yaşamış bir bilim insanıdır. Mevlana Celaleddin Rumi, Şems Tebrizi bunlar yine beraber Konya'da yaşamış, Konya'ya altın çağını yaşamasına sebep olmuş bilim insanlarıdır. Muhyiddin Arabi, İbnül Arabi yine Konya'nın altın çağı yaşamasında etkili olmuştur.
Hacı Bektaş Veli Konya'nın altın çağı yaşamasında etkili olan bilim insanıdır. Fakat Ömer Hayyam Büyük Selçuklu Devleti zamanında yaşamış bir bilim insanıdır arkadaşlar. Hatırlarsanız Ömer Hayyam Büyük Selçuklu Devleti hükümdarı Melikşah döneminde bir takvim hazırlıyordu. Hazırlamış olduğu takvim, evet, o takvimi lütfen yorumlar kısmına yazıyorsun. Doğru bilene kalp atacağım. Hadi bakalım. on bir. Aşağıdaki eserlerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti'ne ait değildir diyor. Evet. Bakıyoruz. Konya Alaaddin Camii arkadaşlar, yine Konya'ya giderseniz şöyle hafif bir tümsek tepe görürsünüz. O tepe işte Alaaddin Tepesi'dir. Zaten Konya dümdüz bir yer. Alaaddin Camii yine Türkiye Selçuklu Devleti'ne aittir arkadaşlar. Diğer ismiyle Anadolu Selçuklu Devleti'ye geçer arkadaşlar, tamam mı? Ben bazen Anadolu Selçuklu Devleti diyorum. Ne demek hocam diye sormayın. İkisi aynıdır. İnce Minareli Medrese yine Türkiye Selçuklu Devleti'ne aittir. Sahip Ata Külliyesi, Karatay Medresesi, bunlar Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait eserlerdir. Fakat İznik Medresesi Osmanlı Devleti zamanında, hatta hocam hangi padişah diye soracak olursanız Orhan Bey zamanında ilk medrese açılıyor. Osmanlı Devleti'nin ilk medresesi İznik Medresesi'dir. Hangi padişah zamanında açılmıştır? Orhan Bey zamanında. Lütfen unutmuyorsun. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktı. on iki. Türkiye Selçuklu döneminde meydana gelen yukarıdaki olayların oluş sıralaması aşağıdaki hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Evet, olayların oluş sıralaması hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakalım. Baba İshak İsyanı bin iki yüz otuz dokuz tarihinde yaşanmıştır. Baba İshak İsyanı Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkili olan bir isyandır. Diğer ismiyle Baba İler İsyanı'dır. Unutma. Bu isyanla devletin otoritesi sarsıldı. Böylece Moğollar saldırıya geçecek. bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı'yla biz savaşı kaybedeceğiz ve böylece Anadolu Selçuklu Devleti yıkılacak. Anadolu Moğol hakimiyeti altına girecek. Tamam mı? Sorumuzun cevabı iki üç bir olacak. Hangisinde hocam iki üç bir? Edirne. Unutma. on üç. Moğol ticaret kervanındaki tüccarların Harzemşahların Otrar valisi tarafından öldürülmesi üzerine Otrar şehri olmak üzere Buhara, Semerkant şehirlerini ele geçirerek büyük katliamlar yapan hükümdar aşağıda hangisidir diyor. Hocam hatırlarsanız Moğol ticaret kervanlarına saldıran Harzemşahlardı değil mi? Bunun üzerine Moğollar dedi ki ana sen kimsin de benim kervanlarımı yağmalıyorsun diyerek Moğollar Harzemşahlar üzerine saldırıya geçti. İşte biz bu olaya Otrar faciası diyoruz değil mi? Bu Otrar faciasıyla Moğol hükümdarı Cengiz Han taş üstüne taş, gövde üstüne baş bırakmadı arkadaşlar ve büyük katliamlar yaptı. İşte bunu yapan kimmiş? Cengiz Han. Unutma. Sorumuzun doğru cevabı Edirne. on dört. bin seksen bir yılında beyliğini kurdu. Kısa sürede büyük bir donanma oluşturarak Midilli, Sakız ve Rodos adalarını fethetti. Bir süre sonra İstanbul'u kuşatmak için Peçenek Türkleri ile ittifak oluşturdu. Ancak Bizans, Türkiye Selçuklu hükümdarı birinci Kılıç Arslan'ı bu beye karşı kışkırtıp öldürülmesini sağladı. Yukarıda özetlenen Türk Beyliği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet. Bu özelliği verilen arkadaşlar bin seksen bir yılında kurulan ilk denizci beylik olan kimdir? Tabii ki Çaka Beyliği'dir hocam. Çaka Beyliği. Unutma, bu bir. İkincisi Çaka Beyliği Midilli, Sakız, Rodos adasını ele geçirmiştir. Bakın soru üzerinden bilgi vermek istiyorum size. Genel tekrar yapmak istiyorum. O yüzden sordum bu soruyu. İyi dikkat et. Yine Çaka Beyliği İstanbul'u kuşatmıştır arkadaşlar. Önemlidir. Hatta iki defa kuşattı. Birincisinde kendisi, ikincisinde Peçeneklerle beraber kuşatmıştır. Bu da bizim için önemli. Çünkü Ö S Y M sordu. Yine Çaka Beyliği birinci Kılıç Arslan'a kızını veriyor arkadaşlar. Yani kaynata damat ilişkisi var burada. Ve Bizans bu kaynatayla damadın arasını açmak için birbirlerini yesinler diyerekten nifak tohumu sokuyor. Ve gidiyor Kılıç Arslan'a diyor ki kaynatan senin otoriteni kıskanıyor, senin gücünü kıskanıyor, senin topraklarında gözü var diyerekten birinci Kılıç Arslan'ın kafasına nifak tohumu sokuyor. Ve bunun üzerine birinci Kılıç Arslan ne yapacak? Bu kışkırtmaya maalesef yenik düşecek ve gidiyor kaynatasının kellesini alıyor. Ve Çaka Beyliğini ortadan kaldıracak arkadaşlar. Unutma, sorumuzun doğru cevabı Denizli olacaktı. Dikkat. on beş. Kösedağ Savaşı'ndan sonra Anadolu'da bir yandan İlhanların siyasi ve ekonomik baskısı artmış, öte yandan yönetimi ele geçiren İran kökenli kurmaylar devletin Türk kimliğini değiştirmeye başlamıştır. Bu dönemde görülen aşağıdaki gelişmelerin hangisinin bu ortama tepki niteliğinde olduğu savunulabilir? Evet. Ne diyor hocam? Bak buraya ne diyor? İlhanlar baskı uygulamış. Bakın Anadolu'ya baskı uygulamış değil mi? Ne zaman olmuş bu? Kösedağ Savaşı'ndan sonra. Dikkat! Yine İran kökenli kurmaylar Türk kimliğini değiştirmek istiyormuş bakın. Buna karşı tepki ne ortaya çıktı? Şimdi bize bunu istemiş. Bakalım hep beraber bakalım. Germiyanoğullarının Bizans ile barış anlaşması düzenlemesi. <laughs> Ya ne alaka kardeşim ya?
Anaydınoğullarının donanma kurup Ege Denizi'nde seferler düzenlemesi. Ne alaka kardeşim? Ne alaka? Bitti. Türkiye Selçuklu Sultanlarının gayrimüslimlere yönetimde görev vermesi. Ya ne alaka var ya? Tepki diyor kardeşim, tepki. Karamanoğlu Mehmet Bey'in Türkçeyi resmi dil ilan etmesi. İşte bu kardeşim. Bak. Ne diyor kardeşim? Türkçeyi resmi bir dil ilan etmiş. Değil mi? İşte bu Türk kimliğini değiştirmek isteyenlere karşı resmi dil olarak Türkçeyi seçmiş Karamanoğlu Mehmet Bey. Bu en büyük tepkidir arkadaşlar. Tamam mı? Sorumuzun doğru cevabı ne olacaktı? Denizli. Başarmanın yolu inanmak ve sabretmektir. Hayallerinize giden yolda sabırla ve emin adımlarla ilerlerseniz inanın bu işin sonunda başaracaksınız. Yüz binlerce, milyonlarca kişi başardı. Ben başaramam, ben yapamam bu tür algılara kapılmayın. Sizden ricam gün gün az da olsa düzenli olarak çalışmaya gayret edin. Kimler kimler başarmadı ki? Sen mi başaramayacaksın Allah aşkına? O yüzden lütfen önce kendine inan. Ben yapabilirim, ben başarabilirim. Kendimde o gücü, o kudreti görüyorum diyeceksin, demelisin. Eğer şu an beni izliyorsan, ekran karşısında beni izliyorsan demek ki sen kendine inanmış ve hayallerin için çaba gösteriyorsun demektir. Aksi takdirde şu an beni değil, sosyal medyada takılıyor yahut bir dizi izliyor olacaktın. Hocam, çevreye kulaklarını kapat ve sadece hayallerine konsantre ol. Emin ol çok az kaldı. Evet zor, bugün belki yorulmuş, belki yıpranmış, bıkkınlık gelmiş olabilir. Ama inan bana bu işin sonunda kendine çok teşekkür edeceksin. Vallahi billahi kendine teşekkür edeceksin. İyi ki de ben o masa başına geçmişim. Gece geç saatlere kadar ders çalışmışım. Bazı şeylerden fedakarlık yapmışım. İyi ki, iyi ki, iyi ki diyeceksin. Lütfen motivasyonun her daim yüksek olsun. Çevreye kulakların kapalı olsun. Allah yar ve yardımcın olsun. Ben elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler lütfen tekrarınızı yapmayı unutmayın. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.